Ünlü oyuncunun son hali şaşırttı. Çok güzel hareketler bunların eski oyuncusu Zeynep Koçak'ın değişimi görenleri şaşırtıyor. B K M mutfak yapımı Çok Güzel Hareketler Bunların ilk kuşağında yer alan oyuncu Zeynep Koçak'ın yıllar içindeki değişimi görenleri şaşırtıyor. Değişime kilo alarak başlayan Koçak, yüzüne yaptırdığı küçük işlemlerle tanınmayacak derecede değişime uğradı. Ünlü oyuncu Zeynep Koçak'ın sadece yüzünde değil, tarzında değişime de gittiği görüldü. Zeynep Koçak'ın sarı saçları yerine koyu tonlar ve kıvırcık saçlar tercih ettiği görülüyor. Bir kısım takipçisi yıllar içindeki bu değişimi estetiğe bağlarken bir kısım takipçi ise yalnızca kilo almasına bağlıyor. İşte son hali. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.